Bu seride bir sürü abik gubik Türk oyunlarını oynayıp inceliyorum. Fakat şimdiden söyleyeyim, birçoğu bok gibi oluyor maalesef. O yüzden eğer
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
sen bu oyunları burada böyle kötüleyemezsin diyecek olursanız siktirin gidin. Milliyetçilik böyle bir şey değil. Neyse, şimdi videoya geçelim. İlk oyunumuzun ismi Maroon Berets iki bin otuz. Savaş zamanındaki askeri özel kuvvetleri simüle eden F P S, T P S, aksiyon R P G. Hepsi bir arada. Sen ne yaptın? Sen Ubisoft'tan daha iyi bir oyun yaptın şu anda. Ama çok ciddi bir sıkıntısı var arkadaşlar. Oyun seksen beş lira. Yani eğer o az önce açıklama kısmında yazan türleri gerçekten bir araya getirdiyse bu oyunda seksen beş T L verilir, evet, ama hiç sanmıyorum. O yüzden seksen beş T L çok fazla. Abi oyun olarak yayınlarken utanmadın mı ya bunu? Keşke tek demo deseydin, en azından oyun sanıp oynamasaydık. Yani bir oyun yok galiba ortada. Sadece güzel gözüken mekanlar var galiba. Bakalım öyle mi? Direkt kendimiz gözlemleyelim. iki bin yirmide Ahbarcay, Arartah arasında bir savaş başladı. Türmenkay SİHA'ları karşısında. Bu ne abi? Bu, bu memleketler nere? Arartiyan, Ahbarcay. Oo. Aa, animasyon şeylerine bak. Biraz ne oluyor lan? Gerçekçi yapmaya çalışmış animasyonları. Allah Allah. Neymiş burası ya böyle? Kamera açısını değiştirmek için. Aa, bakayım tipime. <laughs> Allah başım döndü bir dakika. F P S T P S diyorken doğru söylüyormuş. Bu arada oraya kadar yürüyecek miyim gerçekten? Bomboş etraf. Hiçbir şey yok. Silah sesleri, patlama sesleri, çatışma sesleri geliyor. Ne oluyor ya? Ay uyuyakalmışım arkadaşlar, pardon. Ha, geldik mi? Kontrole basılı tut. Daha da yavaş yürüyeyim. Daha da uzun sürsün yol. Değil mi? Go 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 go. Call of Duty sekiz. Burada tank patlamış. Bir tane de e, produkt şey koymuş buraya. Prodüksiyon. Güzel set ha, güzel set.
Bizden daha fazla tankları var. Bizim tarafımıza ilerliyorlar. Onları durdurmalıyız. Nişat, silahı kullan ve tankları vur.
<laughs> İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Ya oyunun süresi artsın diye yaptığı bu yürüme sekansları. Hayır, bence şundan dolayı. Gerçekte de askerlerimiz dağda, taşta, bayırda böyle uzun süre yürüme zorunda kalabiliyorlar. Ortam koşulları. Evet. Çok gerçekçi bir oyun. Aa! Aa, ne oluyor? Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yapıyor galiba. Burada seslendirme yok ama bütçeler yetmemiş. Abi bu ne ya? <laughs> Gmod'da yapılmış gibi. Allah'ım aynı asetler.
Dur.
Durdum.
Bana evraklarını göster.
Ben Polonyalıyım. Bana vurmayın. Buyurun, kimliğim.
İsmin nedir?
Amip.
Ya kazayla bastım.
Kendi adını mı bilmiyorsun? Casus var!
Kazayla ikiye bastım. bire basacaktım. Call of Duty'den çok özenmişler. Call of Duty'nin level design'larına birebir aynı e, kendilerince yapmaya çalışmışlar. Şu kimlik bölümü de vardı Call of Duty'lerde. Hangisinde vardı hatırlamıyorum.
Sağa dönün ve üst kata çıkın. Başkanımız odasında bekliyor.
Tamam bacım. Sıkayım mı lan? Ha? Ha? Oo ne güzel meclisimizde altın varaklı merdiven. May vergi. Şimdi bu oyun hakkında biraz karışık e, düşüncelerde <laughs> sahibim. Bir kere oyunun fiyatı demiştik ya başta seksen beş lira fazla biraz sanki gibi diye. Evet, çok fazla. Call of Duty'ye çok özenen gençlerin veya gencin bilmiyorum. Çok özenmişler. Demişler ki bunun Turkish version'ını yapalım. Ama tabii çok düşük bütçeli Unreal Engine'de yapmışlar. Level design'ları çalmışlar. Esinlenmişler diyeyim hadi. Ya aslında yine bir emek var, bir uğraş var. En azından biraz da orijinal şeyler deneselermiş level design olarak önerecektim. Ama şu an sadece Call of Duty'ye bu kadar bağımlı olup bu kadar her şeyi onun üzerine kurdukları için ve bunun daha boktan bir halini yaptıkları için, çünkü giderim Call of Duty oynarım. O yüzden önermiyorum maalesef. Ama mesela diğer Türk oyunlarına baktığımız bu seride diğer oyunlara kıyaslarsak iyi yanları var. Yani o çok kötü bir oyun değil aslında. Çok kötü bir iş değil. First date, late to date. Yani ilk buluşma, buluşmaya geç kalmaca. Bu tarz böyle gerçek görüntüler içeren ve seçimler yaptığınız oyunlar vardır, bilirsiniz bunlar işte. Burada anladığım kadarıyla iki tane genç böyle bir şey yapmışlar kendilerince. F M V dediğimiz tarzda, yani interaktif film tarzında. First date, late to date her dakika karşısına çıkan seçenekler ile izleyicinin, okey izleyici, filmin ilerleyişini belirlediği romantik komedi, interaktif sinematik oyundur. Bayağı da bir incelemesi var. Çoğunlukla olumlu almış. Fiyatı çok ilginç. bin dokuz yüz yirmi üç. on dokuz lira yirmi üç kuruş. Çok ilginç bir fiyat. Hoşuma gitti yani fiyatın spesifik olarak bir tarih gibi olmasından. Bir de yani ucuz da aslında. İade ettim çünkü <laughs> sikiş yok. <laughs> Bir insan tuvalette nasıl telefonunu açık unutur geri zekalı Erdem. Güzel yorumlar var. Biz de bakalım nasılmış.
Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte.
Çok eğleniyorum. Etkileyici ol.
Ama bir gün bütün cazibemi kullanarak ona selam vermem yetti. Se <clears throat>
<laughs>
Selam.
Abi çok komik ya. Ya buna ne, ne diyeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Bu bir oyun değil bence.
Tam da yetmemiş olabilir.
O yüzden film yani, film izliyorum ben.
E ne demişler?
Yani orada bir çıkan bir etkileşim, işte üç tane seçenekten birine tıkladım diye bu bir oyun olmuyor arkadaşlar maalesef yani.
Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
üç farklı sahneden birini görmüş oluyorum sadece.
Tam buluşmaya hazırlanırken arkadaşım Emre aradı ve...
üç farklı diyalogtan ya da.
Two thousand years later.
Yani. Aa bir dakika, oyun bitti. Bir şey oldu. Ben arayayım mı sonra seni? Tamam. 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 Hadi. Görüşürüz. Sil baştan <clears throat> ilk izlenim. Ne oldu? Kaybettik. Ah be. Ulan oynamadan nasıl kaybettim ya oyunu ben? Ah. Bak şu işe bak sen ya.
Yok ama oturabilir miyim?
Şey yazısı çıkacak mı köşede? Kız şu an mutlu. Kız bunu hatırlayacak.
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Kız will remember that.
Millet
İçkiler. Götüne bakma lan artık. <laughs>
Siktir be abi. Lan niye bu kadar abartıyorsun?
Ee, Erdem.
Ay. Arkadaşlar sıkıldım ya.
Ee, bak ben göstereyim.
Uyku falan geldi ya.
Tamam.
Esniyorum baksanıza. Ya bunun hakkında ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar ya. Ben zaten bunu listeye alırken, videoyu alırken dedim ki yani bu farklı bir konseptte farklı bir şey olduğu için hadi alayım. Normalde bu oyunlar, ya oyun diyorum pardon, özür dilerim. Tüm oyunlardan özür diliyorum arkadaşlar tekrardan oyun dediğim için. Ama bu sinematik bir şeyleri, zıkkımları normalde sevmiyorum zaten, az çok biliyorsunuz. Hele ki gerçek in real life çekimler olduğunca, mesela Telltale oyunları gibi çizim, animasyon olmayınca daha çok sevmiyorum. Ama Türk yapmış, date muhabbeti var diye koydum yani listeye aslında. Ya çok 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 kötü abi. Ya bir kere senaryo çok kötü. Oyunculuklar rezalet. Gerçi çocuk fena oynamıyor ya. Yani hadi bir tık daha iyi oynuyor ama kız çok kötü oynuyor. Seçim sayısı da çok az ve seçimlerin keskin çizgileri var. Ya biz iki seçim veriyor mesela. Bir seçimi verince hop tık diye bitiyor. Olay akışı olmuyor mu yani, anladın mı? Olay o değil mi? Kelebek etkisi muhabbeti falan. Hani seçim vereceğim, o seçimin bir sonuçları olacak. Yok abi, seçim veriyorum, oyun bitiyor bir diyalogla. Sonra meğersem doğru seçenek diğer seçenekmiş. Yani seçimlerinizin bir önemi yok da doğru seçeneği seçmeye çalışıyorsunuz A ve B'den do yani sınav gibi, anladınız mı? A, B seçeneğinden doğru olanı seçin. Seçemezseniz tekrar izlersiniz aynı sahneyi birebir. Sonra ikinci de seçersiniz bu sefer. Çünkü biliyorsunuz cevabın zaten hangisi olduğunu. E bu saçmalık, e, önermiyorum. Fiyatı ucuz olmasına rağmen e, çöp. Sıradaki oyunumuzun ismi About Gretel, yani Gretel hakkında. Gretel ile eşsiz bir maceraya hazırlan. Tehlikeli ormanını keşfet, inşa et ve hayatta kal. Ormanın gizemli druid yerlileriyle savaş. Eğer hayatta kalabilirsen ikiz kardeşlerin ne olduğunu ve onu kimin kaçırdığını bulabilirsin. Eğer gerçekten böyle ilerleyecekse oyun The Forest gibi yani, biraz özenilmiş. Çok iddialı ya, şu an çok hoşuma gitti. Engin Ulukurtlar tarafından yapılmış, iki medya tarafından da yayınlanmış ama karışık incelemelere sahip. Fiyatı ise on sekiz buçuk lira. Gayet makul. Yani çok ucuz hatta gayet bence. O grafik yedi on, oynanış altı on, vakit geçirme. Vakit geçirme diye bir <laughs> şey var, okey. İçi boş bir oyun. Arayüz menüsü Mayal'ın tıpkısının aynısı. Onun gibi craft içeriği yok ama çok gelişmesi lazım. Bakalım gerçekten içi boş mu? Nasıl oyun? Yalnız kızımız pek saç efekti de koymuş. Unreal Engine. Moruk, Unreal Engine'de oyun yapmışım. Pandalı çantamız çok iyiymiş ya. O ne? Kurt mu? Aaaa!
Öl lan. Öl. Hah, öldü. Lootlayabiliyor muyuz? Aa, lootladım. X D. Şurada bir üs var. Şurada da bir üs var. Oralara da gideceğiz sonra. Ben bayıldım şu an oyuna. Ya beklediğimden iyi çıktı. Bu nasıl bir geyik ya? Sarhoş geyik. <laughs> Burada bak. O ne lan? Swarm mu? Abi silahım yok ki. Geldin, hoş geldin de. Benim silahım yok. Dur gelme, vurma abi. Buraya gelemezler bu arada ezikler. Hop, kafasına inmem yok mu? <laughs> Güzel bir demo bu. Yani on sekiz buçuk satmasa, beleş verse çok iyi bir demo bu bence. Asıl oyun çıkmadan önce çok iyi bir demo olarak, early access bir oyun olarak oynanır. Ya düşünsenize arkadaşlar, Valheim diye bir oyun da çıkmıştı bir zaman. Yani bu Valheim'ın mesela bir pre... O ne lan? Lafımı geri aldım abi. Yarıda kestim abi lafımı. Ya güzel ilerlenmiş bence çoğu aşamada ama yani çalışmıyor ki oyun. Oyunun çalışmaması demek bütün ilerlediğin progress'ı, bütün e, harcadığın emeği sıfıra vurdurmak demek. Yani oyun çalışsa belki de on sekiz buçuk lira falan pahalı ama yani oynanır, hani değişik güzel Türk yerli ve milli survival oyunumuz falan dersin. Ama yok, oyun çalışmıyor. Yani gördüğünüz bir sürü saçma sapan bug, glitch, abuk subuk, yani biraz daha az uğraşılmış açıkçası. Tek çeşit yaratık var, hiçbir şey yok açık dünyada. Diğer sistematik olarak crafting'i, işte building'i falan oturtmuşlar belki sistematik olarak ama onlar da çalışmıyor. Hadi bari onlar çalışsa diyeceğim ki hani gidin azıcık hayatta kalma oyunu olarak oynayın falan diyeceğim. Yok. O yüzden önermiyorum tabii ki hiçbir şekilde yani. on sekiz buçuk lira da on sekiz buçuk liramı geri verin. Yani hemen iade edeceğim şu an Steam'den. Sıradaki oyunumuzun ismi Somnium. Somnium kara mizah öğeleriyle süslenmiş boyutlar arası bir macera oyunudur. Bilinmeyene olan uzun ve eğlenceli yolculuğunuzda birbirinden renkli ve garip dünyaları keşfedecek, farklı türlerde mini oyunlar oynayacak, bilmeceleri çözecek, kızların kalbini çalacak ve maceradan maceraya koşacaksınız. Gayet de güzel bir imla, güzel bir Türkçe ile yazmış. Tolga Yurtsev adlı kardeşimiz yayınlamış, geliştirmiş. Valla çok umutluyum bu oyuna karşı. Fiyatı da çok uygun. on beş buçuk lira. Bayağı ucuz aslında, bedava yani. Evet, sadece on dakika oynayabilir veya yirmi saniyede çöküyor. Güzel bir deneyim, almayın, iyi günler. Hmm. Oyun optimizasyonu sıkıntılı anladığım kadarıyla. Bakalım nasılmış. Prolog. <laughs> Vallahi oyun çalıştı. Milletin aksine. <laughs> Oha. Akdeniz akşamları bir başka. Atatürk var.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın güneş.
Vay be, işte manzara baya. <laughs> Çok iyi. İnanılmaz bir boğaz manzarası var. Oo, bas. Oo, bas. Oo, burada da bir yaratık dergi var.
Beautiful Ismar.
İzmir mi? <laughs> İzmir. <laughs> Peki abi. Hı.
Vay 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 vay. Space. Ananı arvadını. O nasıl bir zıplamak? Vay. Sonsuzluğa düşüyorsun. Tamam. Oha, bunları yiyebiliyormuşum. Hepsini yiyeceğim onu. Açım aç. Açım. Ağaçın götü başı oynuyor. Sonra. İmsin. Aa. Gidiyor. Görüşürüz ağaç. Bye bye. Valla kafası gidik, çok keyif aldığım bir oyun oldu bu. Yani tam böyle Türk oyunu deyince daha ilginç böyle indie çünkü sonuçta büyük stüdyolar büyük oyunlar yapamıyor Türkiye'de biliyorsunuz. O yüzden tek kişinin, iki üç kişinin, küçük bir ekibin yaptığı oyunlardan, Türk oyunlarından bu tarz kafalar bekliyorum açıkçası ben. Daha böyle nevi şahsına münhasır, ilginç, güzel mekanikli, farklı ya da böyle konsept olarak tuhaf ya da çok iyi bir hikayeniz varsa çok iyi bir hikaye anlatan oyunlar bekliyorum. Bu da oyunlardan biri bence. Tamamıyla e, kafası gidik, nevi şahsına münhasır bir e, konseptteki bir oyun kategorisinden sadece değerlendiriyorum. Ve o açıdan gayet güzel, yüzde yüz öneriyorum. on beş buçukta çok ucuz bir fiyat. Ya oyun çok uzun sürmüyor tabi de. Herif yapmış işte abi, Tolga kardeşimiz. Oynayın yani, gerçekten çok hoşuma gitti. Ya spoiler da vermeyeyim dedim. Çok ilerisini göstermedim size. Bir de çok fazla mini game koymuş oyun içine. Birkaç tanesini gördüğünüz oyun başında ama o da güzel bir baharat katmış oyuna. Gayet hoşuma gitti. yüzde yüz dediğim gibi öneriyorum. Oynayın. Sıradaki ve son oyunumuzun ismi Nokta. Tam da videonun sonuna özel seçmişim gibi oldu hani isimden dolayı ama değil maalesef. Eğlenceli ve eşsiz bir deneyim yaratan bir F P S online rekabetçi oyundur diyor açıklamasında. Eşsiz yalnız. <laughs> Hadi bakalım. Ya benim korkum oyunda kimsenin olmaması. Ya büyük ihtimal bomboş olacak, tek başımıza takılacağız. Kimse oynamıyor olacak. Ama beni tek yanıltacak şey oyunun ücretsiz oluşu. Az da olsa birkaç kişi oynuyor olabilir oyunu inşallah. Bakalım nasıl hadi. Ve aha da gördüğünüz üzere kimse oynamıyor oyunu. Bir kişi bile yok. Oyun beleş olmasına rağmen. Tek başımıza oynamaya çalışalım bakalım. P doksan, Shotgun, C S G O lan bu. Evet, bu oyunda bakılacak bir şey yok şu anda arkadaşlar. Ben oynuyorum ama kimse oyunumu oynamayınca gelen pişmanlık hissi. Aa, biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Arkadaşlar yalnız değilim. Aa merhaba. Phantom mı? Ne haber? <laughs> Arkadaşlar gördünüz ya, anlatmaya gerek bile yok. Tahmin ettiğim şey oldu. Kimse oynamıyor oyunu. C S bir altı yapmış kendince. Kral gerek yok ki ya. Yani var zaten kalitelisi. Niye bunu uğraştın? Yani verdiğin emeğe yazık çünkü, anladın mı? Keşke bunu vereceğin eforu daha küçük çaplı basit bir oyuna verseydin en azından, böyle kendince bir fikrinin olduğu, bir mekaniğinin olduğu. En azından parayla satardın, üç beş kuruş cebine girerdi. Yine C V'ne yazardın anasını satayım. Yani e, tabii ki önermiyorum yani. Ücretsiz olsa dahi kimse yok zaten, oynayamazsınız. Önersem de oynayamazsınız da. <laughs> İşte yani hadi adet yerini bulsun, önermiyorum. Bu arada bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bu seri en sevdiğim seri benim de. Sizin de anladığım kadarıyla en sevdiğiniz seri. O yüzden devamı gelecek ama like atıp yorum atarsanız. Görüşürüz bir sonraki videoda. Hoşçakalın. Bye bye.